Hey hey, gene de hey hey, gene de hey hey. Çıksam şu dağların yücelerine, hey hey yücelerine. Lay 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 lay. Ufuktan bir gemi geliyor bize, hey hey geliyor bize. Koca adımlarla gidiyoruz biz, gidiyoruz biz. Hey hey, gene de hey hey, gene de hey hey. Gidiyoruz böyle tangır tungur, hey hey, tangır tungur. Mis gibi hava var ha buralarda, ha buralarda. Hop hop. Oynaya oynaya gidiyor benim Fırat'ım. Sallana sallana gidiyor benim Fırat'ım. Hey hey. Gene de hey hey. Yine de hey hey. Gidiyoruz biz tangır tungur, tangır tungur. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Evet, bugün günlerden Perşembe. Haziran'ın ilk perşembesi. Demirci'ye var ise ot biçmeye gidiyoruz tarlamızdan. Ho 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 ho. Tırpanımız burada. <laughs> Gidiyoruz tangır tangır altımızda çapa makinamız. Küçük pat pat. Pat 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 gidiyoruz. Pat pat pat.
Oh, mis gibi hava, mis gibi hava. Hamsiler tavada. Hop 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 hop. Allah. Oh. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Maşallah maşallah. Lay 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 lay. Darısine çökere leyli de yar, leyli de yar, lay lay lay. Bilmem yar kimi sever, Halil'in nenni de kılalım, nenni de kılalım, nenni de nenni. Bilmem yar kimi sever, Halil'in nenni de kılalım, nenni de kılalım, nenni de kılalım.
Yaşımız olmuş elli üç, yetmiş bir doğumluyuz. elliden sonra merdiven dayadık, çıkmaya başladık. Bu yaştan sonra köyde sağlığımız için yaşamamız gerekiyor temiz havada. Tabii elimizden, elimizden gelirse çocuklarımıza yardım etmeye çalışacağız. Onları evlendireceğiz. O güzellikleri Mevlam bize inşallah nasip eder. Uğraşıyoruz. Allah razı olsun eşimden. Bana olan desteği çok yüksek. Hiç yani anlatamam. Dua edelim. Şimdi annemin, babamın, dedemin mezarlığına geldik. Burada bir Fatiha okuyacağım. Ondan sonra yoluma devam edeceğim. Ehli iman ve ehli İslam Allah rızası için El Fatiha. Allahümme salli ala Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün ölmüşlerimizin ruhlarına gitsin ya Rabbil alemin. Amin. Burada bizim mezarlığımız, yani kabristanlığımız burada. Burası Evilli mezarlığı. Ben Deveci'ye devam edeceğim. Fatiha'mızı okuduk. Bütün ölmüşlerimizin ruhlarına gitsin inşallah. Bütün Müslümanların ruhlarına gitsin inşallah. Hadi Bismillah. Devam ediyoruz. Bundan iki sene önce babamı kaybettim. Aradan iki sene geçti, annemi kaybettim. Annemin vefatı çok acı geldi. Beraber yaşıyorduk. Yokluğunu her daim hissediyorum.
Allah mekanlarını cennet eylesin inşallah. Biz de gideceğiz elbette. Yaşamaya devam ediyoruz. Ölen ölüyor, arkasındakiler dua ediyor. İnşallah hayırlı evlatlar yetiştirmişlerdir. Biz elimizden geldiğince okuyoruz. Bakalım ödülü de şey, gelecekte bizim otlar ne alemde? Varsa var, yoksa yok. Varsa biçeceğiz, toplayıp gideceğiz. Yoksa kalkıp geleceğiz, geleceğiz. Yapacak bir şey yok. Geciktik. Ama ne yapalım? Mecburen. Bazen hayat şartları böyle gerektiriyor. Oydu, buydu, şuydu derken zaman bildiğiniz gibi su gibi akıp geçiyor. İnsan ne yapacağını bilemiyor. Yaşımız oldu elli üç, çocuklarımız oldu yirmi beş yirmi yedi yaşlarında. İnşallah çocuklarımızla baş göz ederiz bir an önce. Onların yükü de omuzumuzdan atılmış olur en azından. İşte hayata biz de o şekilde devam ederiz. Allah cümle insanlarımıza kolaylıklar versin. Tabii bizlere de versin. Demirci'ye kadar gidiyoruz. Şu aşağısı Demirci. Gözüküyor mu bilmiyorum. Azıcık kaldı buna. Evet. Hey hey gene de hey hey. Hava yakıyor, yana yana gidiyoruz. Yana yana gidiyoruz. Güneş yakıyor bizi, Mevlam hayır eylesin. Mevlam hayırlar eylesin. Allah'ım hayırlı sıcaklar, hayırlı yağışlar nasip etsin. Uzun zamandır yağış yok. Uzun zamandır yağış yok. Topraklar çatladı. Kaya gibi oldu her taraf.
Ortalık kaya gibi oldu. Evet. Gidiyoruz. Gidiyorum ben de ben de, aklın kalmasın bende. Kapıyı yavaş verin. Evet, aşağı döneceğiz. Yolda bununla git git gitmiyor arkadaş. <laughs> Bir de baş yukarı geri geleceğiz. <laughs> Bakalım çekecek mi bizi? Arkasında yük olacak. Çaydan su dolduracağız. Arkada bidonlar getiriyorum. sekiz on tane bidon var beşlik. Onları çekecek. Aynı zamanda ee, neydi onun adı? Aynı zamanda ot varsa otunu içeceğiz. Ot yoksa suyu alıp geri döneceğiz. Asım abiye telefon ettim. Yerlerini bana müsaade etti. Biçebilirsin dedi. Zayi olacağından al dedi. Allah razı olsun. İnsanlık böyle oluyor. İnsanlık herkese nasip olmuyor ama. Herkese insanlık nasip olmuyor. Allah razı olsun. İzin verdi, müsaade etti. Biz de izinsiz, müsaadesiz bir yere girmek istemiyoruz. Kesmek istemiyoruz yani. O yüzden oradan müsaade aldık. Durum böyle.
Evet, Alisan abinin evi. Demek ki evde kimsecikler yok. Şu anda Demircik'teyiz. Seyseyin köyü, Demircik Mahallesi. İçerisine gidiyoruz. Aha Alakese gitti. Bakalım aşağıdaki otlarımıza giren olmuş mu? Hayvanları kalmış mı acaba? Yapacak bir şey yok. Oh. Selamünaleyküm. Enver abi nasılsın?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.